Herkese, hepinize merhabalar arkadaşlar. Günaydınlar. Özal Durdu. Yeni bir videomla karşınızdayım. Arkadaşlar, gece vardiyasındaydım. Eve geldim. Balkona çıkayım dedim. Balkona çıktığımda işte bu küçük misafirle karşılaştım. Güvercin. Daha zannedersem bu henüz yavru. Ama nereden nasıl gelmiş, uçamıyor hayvan. Ama benim balkona nasıl gelmiş, nasıl becermiş. Dördüncü kattayız zaten, görmüş olduğunuz gibi. Bu hayvan buraya nasıl geldi veyahut da çatıdan mı düştü, uçtu da geldi buraya mı düştü, nasıl oldu ben de çözemedim. Hayvan şimdi yem verdim, biraz yem attım. Bir de ekmek kırıntısı attım. Önüne de su falan koydum, dedim aynı hayvan yesin. Biraz canlansın diye, biraz yabancılık çekiyor, korkuyor ister istemez. Bunlar sonuçta güvercin. Malum bende muhabbet kuşu da mevcut. Bakalım bu belki birkaç gün burada kalabilir. Veyahut da annesi bunun var mıdır yok mudur, belki vardır. Annesi bu ana belki aramaya gelir çünkü burada çatılarda falan güvercinler oluyor şansa. Evet, daha dediğimiz gibi arkadaşlar galiba bu yavru olması gerekir. Çünkü yetişkin değil. Bunun biraz kendini eğitmesi lazım, uçması lazım. Biraz hayvan yesin, bir kendine gelsin bakalım. Orada suyunu da zaten koydum. Benim muhabbet kuşunun yemlerini de koydum dedim hani biraz yesin diye şey yaptım bunu. Ekmeği attım, ekmeğe hemen direkt tepki verdi zaten. Belki o arada yemleri de yer, biraz karnı doysun hayvanın. Zaten balkonda duracak. Bakalım ne yapar ne eder. Biraz bundan da ilgilenmek lazım tabi. Zaten suyunu da dediğim gibi koydum arkadaşlar. Biraz sevap işleyelim. İçeride muhabbet kuşu, burada da güvercin. Tabi biraz balkonda pisletmiş ama olsun. Bunun biraz kafasında da yeni yeni mi tüyleniyor, nasıl oluyorsa biraz kafasında da böyle biraz tüyleri gitmiş gibi arkadaşlar. Onu da tam olarak çözemedim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomla görüşmek dileğiyle. Eğer bu güvercinin videoları beğenilirse, bu belki güvercin de burada kalırsa bunun detaylı videolarını çekerim. Sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakın. Allah'a emanet olun.